Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar. Efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Şu ana kadar ki Aa bu ne? Aa cadı mekanı, cadı kazanı. Aa kafam şişiyor zehirin içine girdiğim için. Abi ne oluyor? Burada bilgisayarımız falan filan var. Vallahi ben bu kattan çıkıyorum ama zehirlendik abi. Arkadaşlar inanılmaz bir oyuna karşınızdayım. Gerçekten inanılmaz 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 bir oyuna karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi asansör. Bu arada agalar da geldi. Buradan agalara da kalp yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz agalar. Dikkatli olun. Bu asansör asansör değil. Arkadaşlar bu asansör bildiğiniz asansörler değil. Şuradaki arkadaşlar şey yukarı doğru çıkıyor. Şu anda arkadaşlar 1868. kattan 1887. kata çıkıyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten bu arkadaşlar normal bildiğiniz asansörler değil. Çünkü neden diyeceksiniz. Bu asansör arkadaşlar lanetli asansör. Harika. Yukarıda yazıyor zaten ismi. Perfectly Standard Elevator yazıyor. Yani arkadaşlar harika standart asansör diye arkadaşlar. Aslında hiç... Ah bu ne? Ah disco yeri çıktı. Kop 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 kop. Tak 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 dans edin. Dı dı dırı dırı dırı. Dı dı dırı dırı dırı. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz değişik bir asansör. Zaten anlayacaksınız. Birkaç kattan sonra arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ne desem yani anlatamayacağım çünkü çok farklı. İnanılmaz değişik arkadaşlar. Böyle aa, asansör kayboldu. Ah! Ah! Daha demin dans pistindeydik, şimdi aşağıya doğru dünyanın sonuna doğru düşüyoruz. Arkadaşlar o asansör çok farklı asansör. Troll desem değil, macera desem değil, korku desem değil. Böyle arkadaşlar çok değişik ya. Gerçekten çok değişik. Böyle şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Değişik değişik rastgele şeyler çıkıyor. Yani hiç saçma sapan, acayip acayip hiç alakasız şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ve hepsi de birbirinden değişik yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada video değil like patlaması bekliyorum. Birkaç gündür hatta birkaç haftadır arkadaşlar videolar geç saatte geliyor. Evet bunun farkındayım. Aha yeni asansör, bir dakika bu kata girelim ondan sonra açık şey yapayım. Bu ne? Şey diyor. Bir tane iksir al diyor buradan. Tamam alalım. Kırmızı, mavi alamıyor muyum? Yok. Get the chemical. Bir tane buradan iksir al diyor ve buradan diyor. Aa buradan alacağız. Bana da verin. Ah aldım. Bir tane sarı. Ah yere düşürdüm yanlışlıkla. Yere düşürdüm yanlışlıkla, bana verin. Ah tamam aldım. Tamam. Aa buraya atıyor. Niye buraya atıyor? Ben de içmek istiyorum. Bunu içine şişeyle doldurmak istiyorum abi. Uyuz oldum ya. Tamam potion normal içiyoruz da. Anlamadım ben bunu. Ben geri gidiyorum. Ben geri gidemiyorum. Asansör gitti. <laughs> Arkadaş asansörü kaçırırsanız reset vesaire yapmanız gerekiyor. Ya da bir şekilde ölmeniz gerekiyor. Değişik değişik o değil de o şişeler içi iksir doldurup bir şey yapacaktım ama dolduramadım ben ya, uyuz oldum. Çok farklı asansörler. Bak 1904'ten şu anda 1928'e gidiyoruz. Bu arada burada bir parkur var abi. Bu ne?
İşte şuradan. Aha, parkur değişik yerlere gidiyor. Şöyle. Aha, noob'lar var burada da. Aşağı daldı lan. <laughs> Aşağıya attım noob'ları. Ah, tamam. Hop buraya. Hop buraya geldi. Aa, polis var burada. Ellerini kaldı. <laughs> Ne alaka abi, gözünü seveyim. Tepeye çıkılıyor mu buradan? Aa, bir dakika. Şuradan. Hop yok, tepeye çıkılmıyor abi. Tepeye çıkılmıyor. Bu ne kat? Aa! Aa, Mars'a geldik. Yer çekimsiz havada uçuyorum. Aa! Abi ne oldu öyle? Arkadaşlar demek istediğim bu. Acayip acayip. Ne alakası var abi? Baksanıza şu an direkt Mars'a geldik yani. Birden arkadaşlar gökyüzüne vesaire geldik. Ben şey diyordum daha demin, şimdi aklıma geldi. Unuttum onu söylemeyi bir an. Arkadaşlar birkaç haftadır videolar hep böyle geç saatte geliyor, farkındayım. Bu arkadaşlar bir düzene girecek bu arada. Tekrardan arkadaşlar saat 5'te videolarımız her zaman gelecek. Biliyorum hep böyle akşam 8, akşam 9, akşam 6, akşam 7, akşam 7.30, akşam 8.30, 9.30, 10.30. Hep böyle arkadaşlar rastgele rastgele random random videolar geliyor. Bunun farkındayım. Bazı özel sebeplerden dolayı arkadaşlar gündüzleri şey yapamadım yani. Pek arkadaşlar nasıl desem pek aktif olamadım. Hep akşam saatleri aktif oldum arkadaşlar. O yüzden dolayı yani böyle oldu. Kusura bakmayın. Hep böyle tekrar eski saatimize geri döneceğiz. Tekrardan arkadaşlar hep 5'te tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan da hani bunun sözünü vereyim ve tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun da sözünü vereyim. Bu ne? Abi değişik bir noob var. Kolay gelsin noob kardeş. Kolay gelsin. Agalar. <laughs> Agalar abi oyun full agalar doldu. Asansör aga asansörü oldu. Asansör aga asansörü oldu abi. Baksanıza abi çok güzel oldu ya. Arkadaşlar böyle hep birlikte agalarla birlikte geliyor, benim çok hoşuma gidiyor. Harbiden baksanıza abi şuna. Bütün agalar oyunu ele geçirdik abi. Asansör 3-4 kişi vardı, 100 kişi oldu asansörde. Gözünü seveyim. Vallahi çok güzel. Evet aga. Evet aga, şimdiki 1956'dan 1985'e gitti. Daha demin arkadaşlar noob elini kaldırıyordu, böyle geçemezsiniz diyordu buradan. Ve bu kadar yani asansör. Çok saçma şeyler oluyor. Bazen böyle uzaya gidiyorsunuz, bazen Mars'a, bazen Ay'a, bazen uzaylılar bilmem neler, değişik değişik saçma sapan hiç aklınıza gelmeyecek şeyler arkadaşlar. Ve bu asansör benim harbiden çok hoşuma gitti. Diğer asansörlere benzemiyor. Mesela korku asansörü hep böyle korku vesaire. Korku asansörünü biliyorsunuz artık emekli olduk korku asansöründen. Oynamadığımız şey gelmedi. Update gelince de bu arada korku asansörü de çok hoşuma gidiyor. Update bekliyorum ona da böyle güzel bir şey gelsin diye. Böyle arkadaşlar oyunlar benim çok hoşuma gidiyor. Bu asansör dediğim gibi çok farklı. Benim çok ilgimi çekti. Çok merak ettim yani. Baya bir gaza getirttim. Şimdi kaça gidiyormuşuz? 1985'e, tamam. Hadi abi. 2019'a gidin.
Aga patlaması diyor. <laughs> Abi bu ne? Ay yine aynısı. Abi böyle troll olmaz ki ama ya. Vallahi böyle troll olmaz ki ya. Abi vallahi uyuz oldum ya. Trollemek için arkadaşlar aynı şeyi böyle arda arda vallahi uyuz oldum ya. Ben bu asansöre ilk girdiğimde iki oyun atmıştım arkadaşlar. İkisinde de aynı şey gelmişti. Gözünü seveyim. Böyle troll olmaz abi. Birisi de şey yazmıştı. Nice troll yazmıştı birisi de. Neyse abi bir dakika şimdi şuradan. Şu parkuru yapayım abi. Şu tepeye kapak açılıyordu buradan. Şu kapağı tekrar bir deneyeceğim ya. Şöyle. Şuradan şöyle bir çıkabilir miyim acaba? Aa, gidiyor. 2000'e gidiyor. Abi 2000'e geldik. 2000, 2000. Hadi abi 2000'den sonra 2000 hedef. <laughs> Aşağıya osuruk gibi düştü ya. Abi gözünü seveyim. Osuruk gibi düşmek nedir ya, gözünü seveyim. Bu arada şu kapağı bir deneyeceğim tekrardan. Şunu merak ettim. Acaba yukarıdan böyle bir çaktırmadan bir şey yapabiliyor muyuz? Onu merak ettim. Deneyeceğim. Olmuyorsa şey yapacağım. Aşağı ineceğim. Açılacak mı? Açın kapağı. Kapağı açın. Yok açılmıyor. Kapak açılmıyor abi. Kapak açılmıyor. Bakalım bakalım ne var. Ah! Aa, kapı kapandı. Abi troll. Ah abi troll. Troll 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 uyuz oldum. Troll oldu. Böyle troll olmaz abi. 2015'e gidiyoruz. 2015'e gidiyoruz abi. Hadi bizim yılımıza doğru yaklaşıyoruz. Evet aga. Abi gözünü seveyim. Bu oyuna baksanıza asansör çok güzel oldu abi. Aga asansörü. Vallahi aga asansörü ya. Abi vallahi aga asansörü abi. Baksana şuna, aga asansörü resmen. Çok güzel abi. Put your hands up. Hadi geldi 2015 hadi abi. Hadi abi disco gibi bir şey çıksın. O şarkı markı çalsın. Vallahi çok hoşuma gitmişti o kat. 2000 kat he he diye. <laughs> Arkadaşlar bu arada 10.000 kat falan var herhalde ve hepsinde her odada farklı şeyler var arkadaşlar. Hiçbiri boş değil. Yani 2016'da farklı, 2017'de farklı, hepsi farklı ve bunların hepsi böyle bir döngü içerisinde geliyor. Şu an 2015 şu an 100.000'e kadar gelecek belki. Ondan sonra tekrardan sıfıra gelecek falan filan öyle. Ve açılacak mı kapı artık? Kapı açılacak mı artık? Troll demeyin bana. Troll demeyin artık yeter. Ah ah açılmış sana. Ha toplar düşmüş. Tamam fail fail. Tamam açılmış. Aslında açılmadı. Toplar yağdı. Top asansörü. Kapı açılmıyor ama gökten arkadaşlar birden şu en yukarıdaki arkadaşlar tavan açılıyor herhalde. Buradan toplar düşüyor sonra kapanıyor burası. Bu da değişik bir asansör. Sadece kapı bu değil. Şurası da açılıyor. Aa. Aa toplar buradan bir dakika. Abi iki tane asansörün şeyi var o zaman. Farklı farklı kapıları var bu asansörün. Aa. Anladınız mı abi? Asansörün arkadaşlar farklı farklı kapıları var. Aa aşağı düştüm. Uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum şu an. Double uyuz oldum. Neyse. Hadi gidiyoruz. 2042'ye gidiyoruz abi. 2042 her yer top doldu abi. Bu ne gözünü seveyim ya. Kalabalığa bak abi. Bu ne aga? <laughs> Lan FPS düşüyor yavaş diye. Vallahi arkadaşlar benim de FPS yalnız hafiften düşmeye başladı ha. Dur bakayım. Chat'i kapatayım. Bir FPS arttı. Chat'i kapanınca bir FPS arttı abi.
Like atmayan inşallah Roblox'u donar amin diye. Amin abi amin. <laughs> Abi gözünü seveyim çok hoşuma gitti ya. Hadi abi gelsin artık biraz daha şunu hızlı hızlı çıksın abi. Asansör arkadaşlar yavaş bir asansör bu arada. Asansör 1980'lerde, trollük seviyesi 5000'lerde. Hadi abi. 2042. Hadi. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Açıl susam aç. Ah! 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 <laughs> Abi yapma bunu ya. Abi. Abi boş hava, böyle bir asansör mü olur ya? Bu ne abi? Abi böyle de trollük olmaz ama ya. Bir dakika kapının önünde duracağım bakın kapanacak mı? Abi böyle trollük olmaz ama ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Vallahi kapı kapatmayacağım bu kapıyı. Herkes kapıyı tutsun, dayanın. Kapıyı tutun, kapı kapatmayacak bakayım. Çıkmadı ya, daha çıkmadı. Daha kapanmadı asansör. Bakayım kapanınca ne olacak? Abi boş gezegen. Evet arkadaşlar şu anda boş gezegen asansörü. Buradan A kapı kapandı. Boş gezegen asansörü. Böyle gidiyorsunuz aşağıya düşüyorsunuz abi. Baya arkadaşlar değişik demiştim. Değişik değişik şeyler çıkıyor. <laughs> Bu şarkı ne? Ding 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 ding. Abi bu şarkı ilk çıktığı zaman inanılmaz dinliyordum abi. Hadi bakalım abi. Şimdi 2062'ye gidiyoruz. 2062. Din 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 din. Şunu aşağıya atabilir miyim? Düş aşağı bakayım. Hop sen de şuradan bir tablo. Noob'un tablosu aşağı düş bakayım. Ah arkada bir şey yazıyor. 24 535. 20 bir dakika. 24 535. Yazdım 24. Şifre bu büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu değişik bir şifre büyük ihtimalle. 2435. Vallahi farklı bir şey. Hadi bakalım 2062'deyiz şu anda. Kapı açıldı. Aha. Bu ne? Toplar, kafalar yağıyor. Bu ne abi? Kafalar çıkıyor buradan. Aa! Alabiliyor muyuz bunları? Yok alamıyoruz. Kafa çıkıyor buradan sürekli. Bu ne? <laughs> Bu ne böyle? Aga noob kafası diyor. Her yer noob oldu abi. Bu ne böyle? Aga noob'lar işkence görüyor diye. <laughs> Noob'lar tek yiyor. <laughs> Rıza babayı buraya çağırın Mesut komiser. Aga sen dolar kıyafetleri alın diyor. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar noob kafası dedi. Bir asansör daha gidelim abi. Bir asansör çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Şu kapı açılmış mı bu arada? Yok. Bak burası açılmamış bu sefer. Şimdi kaça gidiyoruz abi? 2000 ben 2086. 2086 bence. Aa 2091 yakın. Preparing hareket hazırlanıyor diyor.
Abi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Bu şarkının abi gözünü seveyim. Dur. Tamam. Şimdi oldu. 2068 hadi. Çıkıyoruz. 2070. 2072. 2073. Asansör arızalı. İtekleyin asansör Rıza bu. İtekleyin. Evet aga. <laughs> Herkes gülüyor, gözünü seveyim. Sarafet nedir abi? Evet yazacağım. Sar başta ya. Evet aga yazayım, şöyle şey yapayım. Heh. Hadi bakalım abi. Bu arada arkadaşlar harbiden güzel bir like patlaması bekliyorum. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Sesim GG olabilir yine. Biliyorsunuz. Sesim GG olmaya alışık, bağışıklık arkadaşlar. Sesim GG olması bağışıklık gibi bir şey oldu. Böyle her hafta bir ses GG olmazsa olmuyor. Bunu da buradan böyle söyleyeyim dedim. Hadi bakalım abi, açılıyor. Açıl susam açıl. Ah. Bu ne? Bu ne alaka abi, gözünü seveyim. Siyah ve beyaz. Kat diyor, aydınlık ve karanlık diyor. Karanlık, aydınlık. Aa, harbiden öyle. Karanlık bak böyle. Her yer karanlık. Buraya gidiyorsunuz aydınlık. Abi gözünü seveyim. Şey gibi böyle. Melekler, şeytanlar gibi bir asan. Bu ne abi? <laughs> Dur bakayım abi, ben aydınlıkta duracağım. Aydınlıktayım. Aa, kapı kapı kapı. Agayı kurtarın. <laughs> Tepeye doğru çıkıyor şeyden. Abi ne oldu? Burada mı kaldık şu anda? Galiba burada kaldık abi. Gözünü seveyim. Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Daha fazla <laughs> bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işareti açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Size unutmayın ve hoşçakalın.